Arkadaşlar merhaba. Ta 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 tam.
Merhaba. Merhabalar arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi elimde bir sürü çikolata var. Burada M&M's'ler var ve popitimiz var. Popit çikolata yapacağız. Bu M&M's'leri açalım hemen. Bunların içine tek tek. Aa, M&M's'ler yerlere döküldü. Olamaz, daha ilk seferde. Her yere yayıldılar. Neyse ki hızlıca toplayan biri var.
Ben de tam tabak getirmiştim.
Bakın burada M&M's'lerimizi bunun içine tek tek yerleştireceğiz.
Evet.
Sonra da erittiğimiz çikolataları üzerine dökeceğiz.
Aa, yemek yok ama. Hemen yemeye başladı.
Popit çikolata yapacağız bugün. Çok güzel olacak.
Yok mu acaba?
Yeter mi? Fatih Selim yemezse yeter bence. Yedin hepsini Fatih Selim yine.
Ama bunlar büyük geldi böyle.
Bir şey olmaz, böyle yavaş yavaş dök koyun bakalım.
Tamam.
Üstüne çikolataları dökünce bence müthiş olacak arkadaşlar. Harika olacağına emin olabilirsiniz. Yerleştirsene anneciğim, işimiz çok. Sen burada yemekle uğraşıyorsun.
Evet, yerleştiriyoruz böyle içerisine.
Ben de bu arada şey yapayım. Oğlum yeme. Hayır Fatih Selim, hepsini bitirdin.
Yetmedi.
Yetmedi işte. Bak bir kısmı o zaman böyle olacak.
Olsun.
Bir kısmı da çikolatasız olacak.
Bir kısmı sadece çikolata olacak.
Keşke hepsi çikolatalı olsaydı.
Sadece bir tarafı sıralayalım.
Peki şey var mı bizde, bonibon falan? Onlara bakalım mı? Dur bonibonlarımızı bulalım.
Var.
Bak bakalım abur cubur çekmecesine.
Bonibon var mı ya?
Burada olmalı.
Bacağını çek.
Vardı diye biliyorum ama. Lokumlar var. Öbüründe de olabilir. Şuradan bakayım. Şurada olabilir mi? Burası sadece çikolatalarla dolu.
Kafanı çek.
Burada sanki vardı ya. Kalmamış mı? Onları da mı yedin Fatih Selim? Hepsini yemişsin galiba.
Yo, ben yemedim.
Bitirmişsin bence. Hiç bırakmamışsın. Yokmuş. Çok üzgünüm.
Ben yemedim.
Hiç kalmamış.
Ben yemedim.
Kim yedi o zaman?
Kim yedi? Ben mi yedim?
Şurayı kapatalım.
Bunun
Bonibonları bulamadığımız için böyle seyrek seyrek mesela her yerine yayılacak şekilde yapalım, olur mu?
Tamam.
Rengarenk olsun. Şimdi şöyle al bakıp böyle böyle mesela aralara.
Büyük kırmızıları da koyalım.
Tamam mı? Şöyle yapacağız.
Hı. Hadi yayın bakalım.
El birliğiyle popitimizin üzerine M&M's çikolatalarımızı yerleştiriyoruz.
Oldu mu Fatih Selim? Tamam mıdır?
Oğlum ellerini çeker misin üstünden?
Olmuş mu?
Bak şunlar çok yakın gelmiş.
Bunları tam böyle buralara koymamız lazım.
Birazcık da aralayayım. Bak şuralarda hiç yok. Biraz aralık verelim.
Şöyle. Şöyle.
Evet.
Şöyle. Şunu da alalım, şuraya koyalım.
Güzel. Şu üç tane çok yakın olmuş. Bunları açabilirsiniz. Bak, iki tane yan yana olanları hep aç. Şöyle.
Hı hı.
Şunu da aç. Yan yana getirmeyin hiçbirini. Çok güzel oldu. Bak burada da yan yana var.
Tamam, şimdi aldım.
Hemen elimizde değdiği anda kayıyorlar, görüyor musun? Tıp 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 gidiyorlar.
Emirhan, biz çikolatayı hazırlamaya başlayalım mı? Ben su kaynattım.
Aa, hadi
Şurada.
Bunun ismi neydi?
bakalım.
Şimdi şu tenceremizin içine suyu
Evet.
NMS alar mısın?
dökeceğiz.
Alırız. Hadi bakalım suyumuzu koyalım.
Tenceremizin içine su koyuyoruz. Çikolatalarımızı eritmek için kaynamış suyumuzu döküyorum.
Evet.
Koy bakalım şimdi.
Koyduk. Altını yakacak mıyız?
Altını tabii ki yakacağız.
Şunu da yakıyoruz.
Ocağımız yandı.
Evet.
Çikolatalarımızı parçalayıp çikolatalarımızı aç anneciğim.
Açalım çikolatalarımızı Fatih Selim.
Sen de yardım et babana hadi. Hep birlikte açalım. Çikolataları açıyoruz. Onları sonra bu kaynayan tencerenin üzerindeki kasenin içine koyacağız ve eriteceğiz. Çikolatalar eridikten sonra <laughs> çok güzel şeyler olacak. O çikolatalar sıvı haline gelecek.
Evet.
Ondan sonra da popitimizin üzerine dökeceğiz. Buzlukta donacak biraz. Kırmadan çıkartmamız lazım arkadaşlar bunları. Kırarsak olmaz.
Arkadaşlar bunun ismi neydi?
Popit.
MMS.
Hayır.
Popit. Popit.
NNS mi bunda?
Evet.
Şekerlerin ismi MS.
NNS alın bana.
NNS. <laughs> Fatih Selim NNS istiyormuş. Çikolataları açıyoruz. Evet.
Bunlardan istiyorum yoksa buradaki hepsini yerim.
Hepsini yer misin?
Popit çikolata yapıyoruz arkadaşlar. Çikolatalarımızı minik minik bakın böyle parçalayıp kasenin içerisine döktük.
Evet.
Karıştıracağız. Eriyecek bunlar arkadaşlar. Bakın burada da böyle karıştırmak için bir tane aparat var.
Ben şu çöpe koyayım.
Şimdi az sonra yumuşamaya başlayınca bununla daha iyi karıştıracağız. Evet, kaynamaya devam etsin o. Çikolatalarımızın hepsini yapmadınız mı?
Yok, bu kadar yeter.
Yeter mi o kadar? Az gelirse ama.
Evet. Ya, yetecektir.
Fazlasıyla da Emirhan Buğra şey yaparım dedi. Muzlu çikolata yaparım dedi.
Bir tane daha açalım o zaman.
Sen de yer misin anneciğim? Muzlu çikolata.
Muzlu çikolata yer misin Fatih Selim?
Yemez misin? <laughs> Çikolatalarımıza bir bakalım, erimeye başlamış. Karıştırmamız gerekiyor. Bunu birinin sürekli karıştırması lazım. Altını kıstım. Erimeye başladı bakın. Çikolatalar eriyor. Yaşasın, yaşasın. Ocak değişikliği yaptık. Bu çok büyüktü. Biraz daha küçük ocağa aldık.
Evet.
Hafif de suyunu döktük. Şimdi daha güzel kaynayacak. Çikolatalar erimeye başladı bile. Bence bu az gelecek bu çikolata. Tamamını kaplamayacak gibi geliyor bana. Çünkü eridikçe azalıyor gördüğünüz gibi.
Krema ekleyelim.
O zaman tam donmaz krema ekleyince.
NNS istiyorum.
Sadece çikolata dökmemiz lazım.
Ama bence bu yetecektir. Evet.
Bence risk almayalım.
NNS mi?
Emirhan öbürünü de getir. Fazlası kalırsa onu da zaten yiyeceğiz.
Onu da açalım.
Ziyan etmeyeceğiz çünkü.
Büyük büyük atabilirsin. Çabuk geliyor zaten.
İnce olduğu için değil mi?
Hı hı. İkiye bölsen atsan yeterli.
Eridi bile hemen.
Çok çabuk eridi. Bir tepsinin içine koyalım popiti. Sonra buzluğa koyalım. Elimizde götürürken sağa sola esnerse çikolatalar zarar görmesin hareket ederken. Bir tane tepsinin içine koysak olur.
Bir tane tepsi çıkarır mısın Emirhan abisi?
Tepsi mi?
Tepsi alalım bir tane, popiti içine koyalım. Gördüğünüz gibi bakın popitimizin içine M&M's çikolatalarımızı yerleştirdik. Üzerine çikolatamızı eritiyoruz. Dökeceğiz şimdi. Çikolatalarımız eridi. Artık hazır. Dökebilir miyiz?
Bak şöyle oldu.
Dökelim mi?
Bu şekilde dökebilirsin.
Çok güzel oldu. Hadi bakalım. En heyecanlı anı. Kim dökecek bunu? Hı?
Fatih Selim arkadan MMS Selim gibi duruyor.
Bunları böyle alsak. Şunu şöyle alalım.
Şunu üzerine koyalım. Tepsinin üzerine.
Çünkü dolaba koyduğumuz zaman
Dolaba koyarken sağa sola hareket ettirdiğimizde bozulmasın diye buzluğa atacağız. Şimdi gezdir bakalım üzerine.
bak döküyorum Fatih Selim.
Dök. Oo. Çok güzel olacak. Müthiş. Wow.
Şöyle gezdirelim her yerine.
Yetmeyecek mi yoksa?
Yetecek.
Yoksa yetmeyecek mi? Ortaya da. Çünkü popitimiz çok büyük. Yetmeyebilir diye düşünmüştüm. Şuralara da gelsin. Hemen donar mı?
Kaşık getireyim mi?
Evet, bir tane kaşık ver Emirhan abisi. Bunu tutar mısın?
Bir dakika, sıyırmak için şu daha iyi değil mi?
Şöyle daha kaşıkla daha güzel olacak sanki.
Şu daha iyi bak. Şununla daha iyi olur.
Ha.
Bu daha iyi. Gelmeyen yerlere doğru dök. Bakın. Tam bir çikolata şelalesi arkadaşlar. Müthiş oldu.
En güzel tarafı burası ya.
Canın çekiyor mu? Ha? Sabırsızlanıyor musun yemek için?
M&M'sleri hemen yemek istiyorum.
<laughs> Yemek istiyor hemen. Hayır hayır hayır, sakın almıyorsun.
Hı hı.
Sakın almıyorsun. Sakın.
Çok tatlı burası.
Çok güzel. Biraz daha çikolata olsaymış istiyormuş bence. Bir tane orada kaçak var.
Evet.
<laughs> Kaçak var, alıyor onu. Al tamam hadi al, kıyamadım sana, ye. Bir tane daha kaçak var.
Şöyle. Şimdi şunu şuradan. Ay dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Şöyle.
Her yerine gelmesi lazım.
Ne yapayım, çok seviyorum.
Çok seviyorsun evet. Şuraya gelmedi. Şöyle hareket mi ettirsek acaba? Şöyle şöyle sağa sola.
Şöyle çekeriz.
Yeni çok güzel.
Yine mi alalım?
Hı hı.
Hmm.
Popit çikolatamız çok güzel oldu.
Her tarafını kapatalım ki boş kalmasın.
Sizce nasıl olacak? Güzel olacak mı?
Bence güzel olacak.
Bence olacak.
Buzluğa koyalım mı hemen? Biraz soğumasını bekleyelim mi?
Dur dur. Ben bunu yalayacağım da.
<laughs> Tabii ziyan etmiyoruz.
<laughs>
Çikolataların hepsini değerlendiriyoruz.
Bunu götürelim mi?
Hadi götürelim.
Hadi bakalım.
Götürelim buzluğumuza.
Çikolatalarını boşaltırsanız ben yerim.
Açıyoruz.
Evet. Popit çikolatamızı buzluğa yerleştiriyoruz. Tam olarak düz vaziyette.
Tam oldu şu anda. Dur bakalım babacığım.
Kapatıyoruz.
Kapat.
Ananasları
Ve bekliyoruz.
Bekliyoruz. Ne kadar bekleyeceğiz?
Ne kadar?
5 dakika.
5 dakika mı?
Evet.
1 saat falan bekleyelim bence, olur mu? Koş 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 Fatih Selim, donmuş çikolatamız.
Fatih Selim neredesin?
Hadi gel.
Açalım hadi.
Dondurucudan çikolatamızı alıyoruz.
Dıdıdıdım. Çıkaralım.
dokunabilir miyim?
Dokunabilirsin. Al bakalım.
Dokun bakalım.
Biraz soğuk ama dikkat et. Gel böyle gidelim.
Oo, <laughs> çok güzel donmuş.
Bak annesi, popitimiz, çikolatalarımız.
Bakayım bir dakika. Çok iyi. Tam kıvamında.
Evet.
Ama bundaki en önemli nokta şu anda ne biliyorsunuz değil mi?
Kırmadan çıkarmak.
Kırmadan çıkartabilmek. Kırmadan çıkartabilecek misiniz?
Dur Fatih.
Hep birlikte el birliğiyle yapıyoruz.
Bakalım şöyle. Kenarlarını aç bakalım.
İlk önce kenarlarını.
Bir saniye Fatih.
Fatih Selim bırak abine, abin yapsın. Yoksa kırılırsa çok üzülürüz. O kadar emek çektik sonuçta. Dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Şunu birazcık şöyle alalım. Göremiyorum. Çok heyecanlı bir an. Popit çikolatamız hazır. Eğer ki başarıyla kırmadan çıkartırlarsa en kocaman alkışı hak etmiş olacaklar.
10 puan, 10 puan, 10 puan.
Dur dur. Arkasını şey yapayım.
Arkasını mı çevirseniz acaba?
Yok bir dakika şurasını açayım da. He. Yanlarını açtın mı?
Açmadım işte.
Ters çevir.
Yanlarını aç her tarafını. Şimdi tarafını açalım.
Açın bakalım.
Oralarını açtım da şurası kaldı sadece.
Hı hı.
Heyecanla bekliyoruz.
Numaralar çıkmış mıdır ki altına?
Çıkmış mıdır bilmiyorum, bakacağız. Ters çevirin bence çikolatayı şimdi.
Yırtılmasın.
Yanlarını açalım annesi.
Hı, tamam oldu.
Hadi bakalım.
Çevir bakalım şimdi.
Yok.
Ah ah. Öbür tarafa çevirsenize.
Yanları yanları. Yanları.
Şöyle. Heh. Şimdi daha iyi.
Şimdi basarak çıkardım hadi.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Ay şuradan görüyorum.
Kırılmıyor değil mi?
Kırmadan çıkartacağız. Rakamlar da çıkmış galiba.
Evet.
Aha, çok güzel.
MMS gelen yerler yeşil, sarı, kırmızı olarak çıkmış.
Bakayım şuradan açayım hafifçecik. Bakın. Wow, çok güzel. Açın açın. Kaldır. Ay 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 inanmıyorum.
Ve
Wow.
Başardık.
bakalım.
Alkışlıyoruz. Hep birlikte alkışlayalım ne olur.
Bütün hale. Hadi alkışlıyoruz çocuklar.
Çok başarılı bir işlemdi. Önce alkış. Oley.
Bu işi başardık.
Bakar mısın? Numaraları bile çıkmış.
Bakın. Çok çok güzel olmuş. Bakın rakamlarını kırılmasın.
Kırılmasın mı?
Buradaki koyduğumuz rengarenk MMS'ler rakamlarıyla birlikte popitimiz bak tertemiz çıktı. İçinde hiçbir şey kalmadı, çikolata kalmadı. Kocaman devasa bir popit çikolatamız oldu arkadaşlar.
Evet.
Müthiş oldu.
Kıralım mı? Bir tane Fatih Selim'e.
Çok kocaman, çok harika, büyük bir popit çikolata var.
Kırıyoruz.
Hepimiz birlikte yiyeceğiz şimdi bunu.
Hadi bakalım.
Popit çikolatamızı başarıyla tamamladık.
Ben şuradan bir parça almak istiyorum.
Al bakalım.
Alın bakalım. Popitli.
Aa, çok zor.
Kırılmıyor mu? O kadar sağlam olmuş ki.
Ha, ben kırdım.
<laughs>
Al bakalım Fatih Selim.
Hemen eriyor.
Hemen yiyin o zaman. Tamamen erimeden. Mükemmel bir
Hmm.
Aha.
deneyimdi. <laughs> Oo, kocaman da oldu Emirhan. En kocamanından.
Ben çıkayım dur.
Fatih Selim de kendine MMS'li taraflarından seçecek. <laughs>
Bunu istiyorum ben.
Al. Bol MMS'le.
Bak orada var, bir sürü içinde MMS var onun. Hadi ye bakalım.
Hmm.
Afiyetle yiyoruz arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Çok güzel. Bay bay arkadaşlar.
Çok güzel bir videoydu. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.